Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Egina'dayız. Egina, Atina'ya çok yakın bir ada. Ee, iki tane e, iki tane ailemiz var e, şu anda burada. Onlarla Egina'da yer görmeye geldik. E, şimdi e, Patra'dan dönerken arabanın içinden kamera arkası çevir, çekmek çok kolay oluyordu. Şimdi bakalım bu ilk kamera arkası denememiz. Nasıl, beğendiniz mi adayı?
Eee,
Biraz yakın durun çünkü burada mikrofonumuz yok. Ses gitsin diye.
Merhabalar öncelikle.
Evet.
Ben, eee, bu adaya aslında ikinci gelişim ama bu kadar gezmek ve bu kadar inceleme fırsatı daha önce bulamamıştım. İnanılmaz beğendim, eee, ve belki de kalıcı olmak suretiyle bu adada kalmak, <chuckles> bu adada, eee, kalmak isteyebileceğimi düşünüyorum.
Suretiyle. <laughs>
Bakalım hayırlısı ama gerçekten kışı bile çok güzel.
Evet, çok güzel.
Eee, eminim yaz mevsiminde daha muhteşem bir yerdir diye tahmin ediyorum.
Yani yaz olmasına rağmen aslında e, hareket var adada. E, her tarafta e, sadece lokantalar kapalıydı. E, bir tane e, kafede yemek e, durumunda kaldık ama kötüydü de hamburger, söyleyeyim. Çok kötüydü. Benim, benim yemek çok kötüydü. Sizinki nasıldı bilmiyorum.
Club sandviç şahaneydi.
Güzeldi. Sizin fikriniz nedir?
Ya benim için de e, iyi bir deneyim.
Biraz yaklaş.
E, çok bu en başta huzur bulacağımız bir yer düşünüyorum. Sakin. Hem insan çok hem insan az.
Evet.
Yani e, en şeyde e, huzur olması, sakin olması beni çok etkiledi.
Bu para var, huzur var tel, te, tarzında bir şey mi yoksa sadece huzurlu bir yer olduğu için mi?
Aha. Vallahi e, fiyatları da henüz bilmiyorum ama yani düşüneceğiz.
Tabii gizliyoruz biz fiyatları, sonra önce önce ölçüyoruz müşteriyi.
Ama e, yatırım için de olabilir.
Yatırım için iyi.
Atina'ya Atina'ya yakın olması da ayrı bir şey. Bir de e, yani e, sonuçta yeşil bir ada.
Yeşil bir adam.
E, sürekli e, e, gemilerin gelmesi, günde otuz sefer olması iyi bir şey.
Tabii doğru, çok çok fazla var.
E, yirmi dakika, kırk dakika ve bir saat olması iyi bir şey. Düşünüyorum, düşüneceğiz. Bakalım bir de danışacağımız tabii hem de danışacağım da e, bir, bir, tabii yapacağım.
Bakalım fiyatlar fiyatlar belirleyici olacak diyorsun. Evet, var yapacaksın. Var. Evet. Evet.
İnşallah bakacağız.
Güzel.
Sizi tanımak çok bizi mutlu etti.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum ben.
Teşekkür ederim. Siz ne diyorsunuz? Bu sizin konuyla alakalı fikriniz nedir?
Aaa, <chuckles> eee, şimdi ocak ayının son günündeyiz.
Kameraman, kameraman. Evet.
Muhteşem bir hava, muhteşem bir ada.
Evet.
Gerçekten, eee, çok şirin, çok tatlı. Eee, Huzur veriyor. Çok çok kelimenin ten, e, çok net ifadesi bu. Huzur veren bir yer. E, dolayısıyla biz e, Kosta çok sık e, burada olacağız. Bu böyle gözüküyor.
Şimdi e, kameraman arkadaşımız e, Golden Vizesini önceden almış e, bir arkadaşımız. Arkadaşımızı e, öylesine söylemiyorum. Gerçekten arkadaşımız. Bilmiyorum, e, videolardan izliyorsanız e, Hakan diye başka bir arkadaşımız vardı. <laughs> Bizim e, ofiste çadır kuran Hakan'dan bahsediyorum. O, bu onun arkadaşı. E, gerçekten arkadaşımız ve e, ben de e, çok beğeniyorum Egina'yı. Dolayısıyla artık bizim ikinci patramız Egina'mız olacak. E, Egina e, çok ucuz kaldı. E, hem arsada hem fiyatta. Zaten Yunanistan genel olarak e, yazlık evde ucuz kaldı.
Ya ben şunu söyleyebilirim Kosta.
Tabii buyurun.
Ya bir yazlık için inanılmaz muhteşem güzel bir yer. Bir kere bir ada başka bir şey. Adada olmak başka bir kültür. Bunu biliyorum. Ama bir yazlık için de e, yani daha iyisinin olacağını düşünmüyorum. Açıkçası şu anki görüşüm bu.
Ve gerçekten fiyatlar çok ucuz Egina'da. Hem yatırım anlamında hem yazlık anlamında e, Golden Visa e, segmenti dışında e, Egina bence çok e, doğru ve çok başarılı bir yer diyorum. Ve e, biz içeri gireceğiz. İçeride koltuklar falan var. Bu gemi e, bir, bir saat e, yirmi dakika içinde Egina'dan Pire'ye gidiyor. Bu en düşük, en yavaş giden gemi. Biz bunlara burada terlik diyoruz. Arabalar oradan giriyor. Burada park ediyoruz. E, durum bu. E, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.